Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bu sohbetimizde kaderle alakalı bazı hadisi şerifleri okumaya devam edeceğiz. Bundan önceki sohbetlerimizde kaderle alakalı ayetleri, bazı hadisleri okumuştuk. Daha rahat, daha geniş manada anlaşılsın diye bazı hadisi şerifleri okuyacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sıhhatinde ittifak edilmiş olan Cibril hadisinde Cebrail aleyhisselam kendisine sormuştu. Ya Resulallah, bana imandan haber verir misin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imanın şartlarını saymıştı. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir. Allah'a, kitaplarına, peygamberlerine, resullerine, ahiret gününe ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Kadere inanacaksın, kaderin hayrına ve şerrine inanacaksın. Kaderin hayrı ve şerri Allah'tandır. Bazı İslam düşmanı inkarcılar Allah şer yaratmaz diyorlar. Bunun neticesi yani başka bir yaratan vardır Allah'tan başka. Haşa, bu çok tehlikelidir. Bu insanı küfre götürür. Hayrı yaratan Allah olduğu gibi şerri yaratan da Allah'tır. Celle Celaluhu. Kur'an böyle diyor, Peygamber böyle diyor, İslam ümmeti böyle diyor. Bunun dışında kalan fikirler Müslümanları bağlamaz. İnkarcıların fikridir. Bir başka rivayette İbn-i Vehb Hazretleri diyor ki kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Efendimiz buyurdular ki femen lem yu'min bil kaderi hayri ve şerrihi, bir kimse kadere iman etmezse, kaderin hayrının ve şerrinin Allah'tan olduğuna inanmazsa ahrakahullahu bin nari, Allah onu ateşle yakar. Bu ne demek? Femen lem yu'min bima kadderahullahu ve kadahu. Allah'ın hükmüne ve takdirine iman etmezse fakat cehade kudretallahi tamme. Allah'ın tam ve kamil kudretini inkar etmiş olur.
Ve meşiyetehun nafize. Allah'ın geçerli meşiyetini inkar etmiş olur. Ve halkahu li kulli şeyin. Her şeyi yaratmasını inkar etmiş olur. Ve tasarrufahu fi kulli şeyin. Allah'ın kainatta her şeyde tasarruf etme hakkını, kudretini inkar etmiş olur. Ve kezzebe bi kutubihi ve rusulihi. Allah'ın kitaplarını ve peygamberlerini inkar etmiş olur. Kadere inanmayan bir kimse. Ve vaadihi ve vaidihi. Allah'ın vaadını, cenneti ve vaidihi, tehdidi olan cehennemini inkar etmiş olur. Festehakka en yuhrikahu Allahu bin nari. Böyle bir kimse cehennemde yap, yanmayı hak etmiştir. Allah onu yakacaktır orada. Neden? Li kufrihi ve bid'atihi. Çünkü bu adam bidat sahibidir. Kaderi ve taallukatını inkar eden. Çünkü kafirdir. Onun için Allah onu cehennemde yakacaktır. E'azanallahu min zalike. Bu sayılanları inkar etmekten Allah'a sığınırır. Rabbim bizi korusun. Ona sığınırız. Onun gazebinden rahmetine sığınırız. Ondan ona sığınırız. Bu hadisi şerifler ve bu manada olan hadisi şerifler kadere iman etmeyenin şiddetli azaba uğrayacağını haber vermektedir. Vel huccetul vadihatu ala nufatil kaderi. Kaderi inkar edenler üzerinde apaçık deliller mevcuttur. Kimdir bunlar? Bunlar Mutezile, sapık bir cemaat ve başkaları kaderi inkar ederler. Bunların mezhebinin gereği, yani Mutezile diyor ki günah işleyen cehennemden çıkmaz. Buna göre, Mutezile'ye göre günah işleyen cehennemden çıkmayacaksa kaderi inkar etmek günahların en büyüğüdür. Öyleyse Muteziler ebediyen cehennemde kalacaklardır. Kendi mezheplerinin icabı budur. Eğer tabii tövbe etmezlerse, eğer tövbe ederlerse meselemiz yok. Her Müslüman gibi tabii cennete gidecektir. وَقَدْ خَالَفُوا مَا تَوَاتَرَ مِنَ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ. Kur'an'dan ve sünnetten mütevatir olan ayet ve hadislere muhalefet ettikleri için cezaları budur bunların. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kaderi inkar edenlerden beri olmuştur. Ben onlardan beriyim, onlar da benden beridir. Men lem yu'min bihi, her kim ki kadere inanmazsa ben ondan beriyim.
Men mâte alâ gayri hâzâ, çünkü demişti ki Allah Resulü buyurdu ki bunun dışında, bu inancın dışında ölen küfür üzere ölmüştür. Feleyse minni, benden değildir. Ve hadihil beraatu mutlakatun. Allah Resulü bu beraatında mutlak ifade buyurmuştur. لِأَنَّ مَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِالْقَدَرِ, çünkü kadere inanmayan, dikkat et kardeşim, çünkü kadere inanmayan fehuve kafirun, kafirdir. Kufren muhricen anil milleti, dinden çıkaran bir kafirliktir. Yani kufran-ı nimet, nimete kafir olmuş değil, dinden çıkmış bir kafirdir. Kaynak Tevhid-u Rabbil Abid, kulların Rabbisinin tevhidi. Kitabın ismidir bu, kaynağını verdim. Tavus Hazretleri, Tavus'un oğlu babası Tavus'tan rivayet ediyor. Tavus Hazretleri tabi'in efendilerimizin ileri gelenlerindendir. Şunu naklediyor. Hazreti İsa ile İblis karşılaştılar. İblis Hazreti İsa'ya dedi ki, ya İsa, sen biliyorsun ki Allah'ın takdir etmediği musibet gelmez. Evet dedi, doğrudur. İblis şöyle dedi. فَاَوْفِ بِزِرْوَةِ الْجَبَلِ, o zaman sen şu dağın başına çık. فَتَرُدَّ فِيهِ, kendini oradan aşağı bırak. Bakalım ölüyor musun, yaşıyor musun? Hazreti İsa'nın cevabı. فَقَالَ اَمَا عَلِمْتَ اَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى قَالَ, ey iblis sen bilmiyor musun? Cenab-ı Hak şöyle dedi. La yucerribuni abdi. Kulum beni tecrübe edemez, deneyemez, sınayamaz. Fe inni ef'alu ma şi'tu, ben dilediğimi yaparım. Çünkü yaratan benim, kainat benimdir. Her şeyi yoktan var etmişim. Kaynak veriyorum. İmam Bagavi'nin Şerh-i Sünnesi cilt bir sayfa yüz elli bir. Bu çok muhteşem bir kitaptır. Bagavi tefsirinin sahibi Hazret Allah kendisinden razı olsun. Bütün ulemamızdan da. Yüce Yaratan Yunus suresinin on dokuzuncu ayetinde buyuruyor ki وَمَا كَانَ النَّاسُ اِلَّا اُمَّةً وَاحِدَةً. İnsanlar tek ümmetti. Bir din, bir inanç üzereydiler.
Faktelefu. Sonra ihtilafa düştüler. Ayrıldılar. Fikir, görüş, inanç ayrılığı meydana geldi. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ ف۪ي مَا ف۪يهِ يَخْتَلِفُونَ. Eğer Cenab-ı Hak buyuruyor, eğer benim ezelden insanlar arasındaki ihtilaflara kıyamet günü bakacağım, batıl olanları cehennemle, hak yolda olanları, haklı olanları cennetle mükafatlandıracağımı yazmasaydım ezelden, ben onların hesabını dünyada görürdüm. İşaretun ilel kadai vel kader. Bu ayeti kerime açıktan açığa Allah'ın kaderini, kazasını ezelden takdir ettiğini anlatmaktadır. İsteyenler Yunus suresinin on dokuzuncu ayetine İbn Kesir'den, Tefsiri Kurtubi'den, Taberi tefsirinden, Begavi tefsirinden, hangi tefsirden istiyorsa baksın, bu ibareleri orada görecektir. Şu söylediklerimizi. Bu ibareyi Kurtubi tefsirinden nakletmişim. Yunus suresi on dokuzuncu ayet. Muhterem kardeşlerim, biz dinimizi öğrenmekle mükellefiz. Yoksa Allah korusun bir taraftan ateistler, bir taraftan dinsiz laikler, bir taraftan komünistler, bir taraftan masonlar, bir taraftan inkarcı, İslam düşmanı, dinsiz ilahiyatçılar, bir taraftan putperestler bizi dinimizden alıkoyacaklardır. Mutlaka dinimizi öğrenmemiz lazımdır. Burada Hasan Basri Hazretlerinden bir miktar bahsedeceğim. Hasan Basri Hazretleri Mustafa İslamoğlu tarafından yalan, yanlış ve iftira olarak kader meselesinde kullanılmıştır. Misyoner Merkezi Hilal Televizyonu'nda aylar önce Hasan Basri Risalesi diye bir kitabın programını, propagandasını ve reklamını yaptılar. Güya Hasan Basri Hazretleri o kitapta kaderi inkar ediyormuş. Ben o kitabı okudum. Takriben iki yüz sayfa. Başından sonuna kadar yalan, yanlış, iftira, İslam'a, Kur'an'a, Allah'a, peygambere dinsizlik yaparak düşmanlık vardır. Başka hiçbir şey yoktur. Burada Hasan Basri Hazretlerinin görüşlerini senetleriyle getireceğim. Bakın, senetleriyle.
Hazreti Avf şöyle diyor. Semi'atul Hasene yakul. Hasan Basri'den işittim şöyle diyordu. Men kefere bil kaderi fakat kefere bil İslami. Kim kaderi inkar ederse İslam dinine göre kafir olmuştur. Sonra şöyle dedi. İnna Allah azze ve celle halaka halkan fehalakahum bi kader. Allah yarattıklarını yaratmıştır. Kaderle yaratmıştır. Ölçmüş, biçmiş, ondan sonra yaratmıştır. Ve kassemel acala bi kader. Ecelleri ezelden takdir etmiştir. Kim ne kadar yiyecek, ne kadar yaşayacak, ne kadar, ne zaman, nerede öleceğini öyle takdir etmiştir. Ve kasseme erzakahum bi kader, bi kaderin. İnsanların rızıklarını, hayvanların rızıklarını ecel, ezelden takdir etmiştir Cenab-ı Hak. Vel bela vel afiyete bi kader. Allah belaları, musibetleri, afiyetleri, hastalıkları, şifaları ezelden takdir etmiştir. Senetleri okumuyorum. Hepsinin senedi yanında yazılıdır. Asimül Ahval, o da ümmetin ileri gelen büyüklerindendir. Şöyle diyor. Kâle semi'tul Hasene yakul. Hasan Basri'ye, Hasan-ı Basri'den işittim şöyle diyordu. Hasan Basri tabi'in efendilerimizin ileri gelenlerindendir. Men kezzebe bil kaderi fakat kezzebe bil hakki merreteyni. Her kim kaderi inkar ederse hakkı yani Allah'ı inkar etmiştir. İki defa bu sözü tekrar etti Hasan-ı Basri. Allah Celle Celaluhu insanları, hayvanları yaratmıştır. Ecellerini takdir etmiştir. Belaları, musibetleri yaratmıştır. Ecellerini, onların her şeyini ezelden takdir etmiştir. Ve kaddere muafaten, musibetlerin, belaların, hastalıkların ve afiyetlerini ezelden takdir etmiştir. Femen kezzebe bil Kur'ani, kim Kur'an'ı kim kaderi inkar ederse fakat kezzebe bil Kur'ani, o Kur'an'ı inkar etmiş, Kur'an'ı yalanlamış olur. Muhterem kardeşlerim, Esil bin Sufyan diyor ki, ben sefere çıkmak üzereydim. Kader meselesi gündemi teş- meşgul ediyordu. Hasan Basri de çok meşhur bir ilim adamıydı. Sevilen tabi'in efendilerim, efendilerimizden biriydi. Hasan Basri'ye gittim, ona dedim ki, ey Hasan, ben şu anda sefere çıkıyorum. Basra'dan geldiğimi söyleyeceğim. İnsanlar kader hakkında senin fikirlerini soracaklar. Ne diyorsun?
Hasan Basri Hazretleri dedi ki, Hasan Basri'ye sordum, dedim ki bir adam silahını aldı, adamın kafasına sıktı, öldürdü. Bu adam hakkında ne diyorsun? Hasan Basri Hazretleri buyurdu ki, katelehu bi ecelihi. O katil olmuştur, öbürünü eceliyle öldürmüştür. Katil Rabbisine isyan etmiştir. Tabi Mu'tezile birisi birisini öldürürse o eceliyle ölmemiştir diyor. Yalan söylüyor Mu'tezile. İftira ediyor. İslam'a inanmadığı için böyle sapık fikirlere daldılar. Esil bin Sufyan diyor ki ben anladım ki Hasan Basri Hazretleri Mu'tezile'den değildir. Mu'tezile'nin fikri onun yanından bile geçmemiştir. Evet kardeşlerim, Hasan Basri Hazretleri hiçbir zaman Mu'tezile'den olmamıştır. Hiçbir zaman kaderi inkar eden kafirlerden olmamıştır. Mustafa İslamoğlu dinini, imanını, şerefini koydu ortalığa, o kitabı sattı ve onunla paran kazandı, zıkkımı zehiri olsun. Muhterem kardeşlerim, İbnül Kayyim-i Cevziye şu ibareyi kullanmıştır. Elhamdülillahi alel İslami ve sünneti vel afiye. Dar-ı Saade isimli kitabında şöyle demiştir. Allah'a hamdolsun ki biz Müslümanız, İslam üzere yaratılmışız. Allah'a hamdolsun ki Allah Resulü'nün sünnetine bağlıyız. Allah'a hamdolsun ki Allah bize afiyet ihsan etmiştir. Muhterem kardeşlerim, sünnet olmadan din yoktur. Allah Kur'an-ı Kerim'in mutadit ayetlerinde sünnete bağlı kalın. Sünnet her Müslümanın bağlayıcıdır. Sünnete bağlı olmayan Müslüman olamaz. Mustafa İslamoğlu Ebu Cehil'den daha fazla sünnete, hadislere düşmandır. Mehmet Okuyan beyefendi, profesör ilahiyatçı diyor ki, ben böyle başkaları gibi diyor, böyle her şeyi diyor toptan kabul etmem. Ne hadisleri toptan kabul ederim, ne de toptan silerim. Aklıma uyanı alırım, uymayanı almam. Bu Mustafa İslamoğlu'ndan daha tehlikeli bir kafirdir. Neden? Yani senin aklına uyan hadisler Kur'an'a aykırıdır, peygambere aykırıdır, ümmete aykırıdır. Nasıl oluyor da sen diyorsun ki ben aklıma uyanı alırım, aklıma uymayanı da almam. Bu yüzde yüz yanlış ve büyük bir hatadır. Mehmet Okuyan, kendine gel, akıllı ol, sakın ola böyle bir yanlışa düşme. Allah korusun, yoksa her şeyini kaybedersin.
Bu kadarcık bununla iktifa edelim. Bir başka zaman bir başka sohbetimizde kaderi anlatmaya devam edeceğiz inşallah Teala. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.